Evet arkadaşlar. Bugün de ALIMCI Oto olarak B M W E otuz altı kafa ayarı ve kapı ayarları yapılacak. Şu an aracımızın kapı ayarını yaptık. Sağ arka ve sol sağ ön. Şimdi zamanı geldiğinde yavaş yavaş ön kafa ayarını yapacağız. Evet. Aracımızın şu anki hali bu. Evet, yakından bakacağız arkadaşlar. Şu anki yapılmamış, bozuk olan kafa ayarı. Evet. Evet. Kabut önde. Çamurluğun burnu kırık, kapalı. Evet. Ön tamponumuzu görüyorsunuz. Ön tamponumuzun arası açık. Yandan baktığımız zaman da yine açık. Ondan sonracığım buradan geldiğimiz zaman evet <clears throat> bıyık sacı mesafesi, bıyık sacımız içeride. Burada acayip bir sırtarma var. Evet. Aynı şekilde burada da öyle arkadaşlar. Ve görüyorsunuz. Orada kabut önde, burada kabutumuz geride. Arabanın daha önceki ufak tefek kazalardan dolayı sağ olsun güzel insanlar böyle bir kafa ayarı yapıyor. Evet. Görüyorsunuz. Şu an bu aracımızın bizim iş yerimize geldiği hali bu şekilde arkadaşlar. Biz bu aracımıza kafa ayarı yapacağız. Görüyorsunuz. Bu açıklık fena değil ama sağ taraf çok bozuk ve tampon açıkları iyi değil. Evet. beş dakikaya bam bam diyoruz ama tabi bu iş beş dakika sürmüyor. Ortalama iki gün ayar ayar işler sürüyor. Çünkü biz bu arabanın önünü komple sökeceğiz. Evet. Kapı ayarımızı yaptık. Kordonlar çok dışarıdaydı. Arka kapı hemen hemen bir parmak dışarıdaydı. Şu an kordonları görüyorsunuz. Evet. Tabi. Olmazsa olmaz levye, çekiç, takoz. Buradan baktığımızda da aynı. Görüyorsunuz arkadaşlar. İp gibi olacak. Aracımız doksan üç model. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Kapımızın ayarına bakalım.
Sesi görüyorsunuz. Tok tok. Görüyorsunuz. Fitiller yırtık ama elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bismillah dedik. Ayar yapacağız. Bunları ayarlayacağız. Kapının buradaki açıklarını ayarlayacağız. Ön çamurluğun açıklarını ayarlayacağız. Evet. Burası açık. Üstü kapalı. Hepsi yapılacak arkadaşlar bunların. Tamponlar buradan baktığın zaman <clears throat> bıyık sadece çamurluk güzel ama tampon geride. Tamponu ayarlayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapan da usta. Öbürlerini yapan da usta. Oh. Ne yapıyorsun lan Hakan Usta? <clears throat> Sana da bir kafa ayarı yapak abi. Görün. Görün arkadaşlar işte. Kabut. Nerede kabut? Kabut önde kabut. Kabutu geri aldığımız zaman çamurluğun üstüne basacak. Ya. Adamlar yapmış ya. Adamlar yapmış. Evet. Buradan da kabut kısa. Kabut nereden baksan bir yarım santim kısa arkadaşlar. Bu çamurluk geride. Çamurluk öne çıkacak. Kabut geri gelecek. Vatandaşlar tam tersini yapmış. Görüyorsunuz. beş dakikaya bam bam nasıl oluyor göreceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ ol gençler.
Kafa ayarı mı yaptın yine?
Evet, kafa ayarı yapacağız. Şöyle şöyle çekelim. Ne yaptınız?
İyi vallahi abi. Sen